Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl STARS oynayacağız. Brawl Stars'ta kupa kasacağız arkadaşlar. Şimdi savaşçılarımıza bakalım. Video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Başladık ki. Neyse. Şimdi ben buradan Tara'yı alacağım. Tara'nın bende kostümü yok mu ya? Keşke şey kostümü olsaydı bende. Şu çok güzel bana göre. Şehir, şehir ninjası Tara. Özel görseller. Oo güzelmiş. Yok bende. Tara'yı seçelim. Tek hesaplaşmadayız. Yeni etkinliklerimizi de açalım. Bu arada arkadaşlar Oni Ava ile Oni Avı yani gözlerdeki wasabi etkinliğin başlamasına iki gün on yedi saat kalmış. Brawl Stars, Brawl STARS şampiyon Arkadaşlar Brawl STARS şampiyonuysa da şey diyor, on beş zaferlik şampiyonluk mücadelesine hazır ol. Arkadaşlar yetmiş iki saat sürecek. Oo, aa. yetmiş iki saat arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Tek hesapla da gizemli otuz üç dakikasında oynaya basalım. Oyuna başladık arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Bekleyin. Bahçeye gelin. Ben de bahçeye geliyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada yanımda Eymen'le Efe de var. Merhaba deyin.
Merhaba.
Ne canım. Şimdi ben Tara ile oynuyorum arkadaşlar.
Niye falan?
Çünkü Tara Sandy gibi oynuyor. Sandy'yi de sevdiğim için. Ama eski hesabım... Bu arada arkadaşlar eski hesabımı göstermemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Yok ki.
Var.
Bana versene.
YouTube mu lan? YouTube yayınlayacağım. Oyun bug'a girdi. Arkadaş bağlantı kesildi. Arkadaşlar bekleyin.
O ne?
O da bok değil, koca bok. Onu bilmiyor musun? Yoksa benim mal olduğu için anneanne.
Arkadaşlar Defne de çok oynuyor.
Ne?
Defne. To
De.
Böyle.
Toka Boka. Toka Boka.
Ama bazıları ona to Toka Life diyor.
Toka Life. Evet, öylesi de var. Neyse arkadaşlar, videoya devam edelim.
Herkes forma giymiş.
Her on beğeni için bir tane elmas satın alacağım.
Yalan.
Şaka lan, ben elmasçı mıyım? Ben imparator muyum?
Yalan.
Yalan amına koyayım.
Ben imparator muyum oğlum?
İmparatorsun.
Onu biliyor musun? Fakir hesabını izledim bugün ben hep onun.
İşte ben de oyum. Ben bugün zengin hesabının fullemesini izledim. on iki.
Birinci bölümü.
on iki. Arkadaşlar oyun kastı, öldüm. Bana ne?
Ne zaman geldi?
beşte.
Daha yeni mi?
Evet.
Ya ben sabahtan beri dışarıdayım, seni görmedim.
beşte geldim sana. Kur'an kursuna gidiyorum ya.
Oğlum sabahtan beri diyorum bu saat.
Bonnie Bonnie. Ben Bonnie. Bonnie aldım arkadaşlar. Oğlum bu arada Bonnie suyu çekiyor. Ama kostümü değil. Ay, ay şey normal normal şey değil.
Ben de testini aldım ben.
Kostümlü. Bakacağım ben.
Yeminle.
Ne aldın?
Tester. Hatta kostümü, kostümlü.
Hangi kostüm var ki?
Karanlık tester. Çok beğenmiştim.
Ha, o zaman gerçektir bak. Kostümünü biliyorsan gerçektir. Sonra bir de Charlie mi aldı? Eyvallah dedi mi?
Ya.
Arkadaşlar bu arada Charlie eyvallah diyor.
Aa.
Evet.
Türkçe mi diyor lan?
Evet, eyvallah diyor Charlie.
Söyle diye biliyor. Eyvallah.
Evet şöyle.
Yani biraz İngilizce, biraz İngiliz, biraz
Hayır öyle değil. Eyvallah.
<laughs> Ya.
İngiliz, biraz İngilizce, birazcık da Türkçe.
Ya Balli'ye ne söylüyorum ya? Neyse tekrar öyle. Bak suyu çekiyor.
İyi.
Ha.
Hemen kardeşim
Su. Su. Gördün mü?
Aha.
Gördün mü?
Hmm.
Böyle yapıyor. Böyle suyu çekiyor. <laughs> Bekle ben bakıyorum.
Haritamı oluşturdum, sildim.
Ben Ali'yle küsüm.
Oo, bak bakayım. Bak bak bak.
Ah ah. Namuslan bu.
Varmış.
Charlie almamışsın. Charlie dedim bana.
Ne ya?
Charlie demişsin bana.
O ne?
Chester.
Eh işte.
Benim öyle karakterim var. Deniz'in iki aga be.
Belki de üç.
Deniz'in iki mi?
Evet. Az önce elli beş diye bana hava atıyordu sabahlar.
Bebek adam. Hesabı çalınmış amına koyayım.
Oğlum şunlar çok güzel. Waffle'ın şeyleri var ya. O waffle'daki şeyler bunlar. Bunları kırabiliyordum.
Bir de bana diyor ki gene elli beş karakterim olacak.
Hiçbir reklamı.
O elli beş karakter
Oğlum video çekiyorum, küfür etme.
o elli beş karakter olana kadar. Tek hesaplaşma mı?
Kanalının adı ne?
Boş ver.
Bir gireceğim, abone olacağım bu.
Bak video çekiyorum.
Tamam, gireceğim, abone olacağım, söyle.
Abrek beni öldürdü. Lan oğlum abrek.
Bir tur oynayayım mı?
Hadi arkadaşlar tableti Efe'ye veriyorum. Belki suyu çekecek. Suyu.
Başka karakter alabilir miyim?
Al.
En sevdiğin karakter hangisi bakayım?
Benim şeyim. Bunu da Edgar.
Yok.
Ne? Chest.
He. Ve Ali.
Ha, oha adamın Leon'u var.
Ve Ali.
Leon al oğlum.
Oğlum Leon kötü ya.
Yok.
Orada hiç Leon'um olmadı.
Bak. Bak şimdi. Bir arkadaşlar.
Oğlum bu arada bedavaya beş süper hediyesi açabiliyorsun. Eğer on üç bin puan kazanırsan da bir tane bir tane efsane süper hediyesi açabiliyorsun.
Kupon.
Eğer yirmi beş bin puan kazanırsan da
Bak bak.
Bu arada şu anda YouTube çekiyor. Babam
yeni video paylaşıyor.
Arkadaşlar bakın şimdi.
kaç kupam var?
Bak şimdi.
beş.
Çin'deki kostümler bunlar.
Beş kupam mı?
Bak şimdi.
Git ya.
Sus.
Ha be, kupa demişim. Kaç elmasım var?
Bak bir susun bir susun bak.
yirmi dört.
Çince, Çin'de olan Piper. O içteki bakın şimdi bizde nasıl bir kostüm var. Bir de bizdeki bu kostüm. Ama bizdeki kostüm.
Bok Bok kostümü var ya.
Yeminle ya.
Bok kostümü ne alaka?
Ya oğlum niye dinozor Leon'u seçti? Köpek balığı daha iyi oğlum.
Ya.
Kafası kırılıyordu.
Korktum.
Versene topu.
Kayıtta mısınız hala?
Evet kayıtta. Anne be. Ya ben.
Oğlum küfür etmeyin.
Ya oğlum bilerek.
Hep bilerek ediyorum.
Ronaldo. Anne duyuyor mu?
Evet.
Ha, o zaman Ronaldo alayım. Tamam kalk ama ya.
Arkadaşlarla konuş.
Boğazım acıyor.
Arkadaşlar şu an Efe kutuları kırıyor. Ben birazdan öleceğinin haberi yok.
Kırıyor.
Haberi yok. Aynı şey dedik çakalar.
Oğlum gidiyor, gazları ölüyor salak.
Bir keresinde ben de Brawl Stars oynuyordum bugün.
Çek lan kafanı.
Kutuları alacağım diye gazı öldüm.
Ben de kur ben de kırılmış kutuyu aldım diye gazları öldü.
Sabah ne kadar da güzel gülüyor.
Sen ne diyorsun? Ben bilerek gazların içinde kendimi öldürdüm.
Ben de öldürüyorum. Karşı takıma kaza gelince. O sırada benim
Oysa ki ben
İki dakika bizim kapının önüne tabletle gelsene şey oynayalım. Brawl Stars'ta arkadaş olan.
Tabii çıkartma izin vermez babam.
Dışarı çıkartmışım. Ne yapacağım? Kapının önünde.
Ben işte dışarı çıkartıyor.
bahçeye çıkardım.
Evet.
Heh, buraya geçirmeme acaba izin verir mi?
Aha.
Şimdi arkadaşlar başladık oyuna Brawl Stars'a.
bir tane zaman
Arkadaşlar hepimiz Brawl Stars'a rap yapmamızı istiyorsanız abone olup like atın. Çok güzel bir rap olabilir. Şimdi bir kere daha oynayalım, videoyu sonlandıralım. Satu'yu alayım, Süperstar Satu'yu. Satu'yu. Bu arada benim kaç puanım var? Ona göre beş alacağım. Bin puanım var. Bin mi lan o? Bin bin. Yok ya sıfır oğlum. Sıfır puanım var. Bütün harcamı da, bütün paramı da harcadım.
bu ablam var mı?
Evet, size benziyorum.
Hadi kendine bak.
Kanka hani bunun gibi yıldızlar çıkıyor. Ben hep orta parmağımla basıyordum. Hep bir efsane ya da gizemli karakter çıkartıyordum.
Aha.
Aga be valla. on üç,
Aga ben diyorum. Yine yapsana o zaman.
on üç karakterim var. yedisini ondan çıkarttım. on üç.
Sana ver bunu.
Top oynuyorlar kart.
Sophie.
Dokuzuncu olduk.
Oğlum şey, kurstan öğrendiniz lan.
Versene bana.
Bu gitmiyor ki.
Ne öğrendin lan?
Biz biz.
Git ya. Kur'an'ı öğrenin. Kur'an'ı ama tamamı.
Tamamını mı yarısını mı?
Bir tur var bakayım birinci olup vereceğim.
Bekle bekle, bu maçı da oynayayım önce.
Fatiha'yı biliyor musun?
Ben de.
Birisi daha ona geçmediler.
Ya git ya, biliyorum ben.
Ben de.
Tokat atıyorsun ya.
Var.
Ne tokat atıyorsun ya?
Sanki bilmiyorum ben onu oğlum.
Göt. Göt. Hasan'ın kardeşleri gibi.
Kardeşini savunmuyor mu?
O ben savunuyor musun? Sokakçı mı?
Ya.
Bilal var. Oha. Bu bizim Yunus vardı ya, onun kuzeni vardı ya Bilal.
Güzel.
O olabilir mi lan?
He.
Yine sekizim.
Ver şunu ya.
Ben soralım.
Frontman'ın maskesi öyle. Bir de
Versene. Versene bir.
ve Erse aleyhim
Benim boyuma burama bakması. Zaten benim boyum o kadar ya.
Sen de. Ben yeşil kareli.
Boy. Şaka yaptım.
Ben, ben, ben daire kareli askerim.
Bayılım bayılım.
Sizi minnet ağzınızda.
Bayılım abi ne yapıyor?
Sikibidi bayırım bayırım.
Ay ay. Sen benim ne?
Sikibidi bayırım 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 bayırım. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Rezil.